Evet, sevgili Ertunç Bektaş, bugün eğitim kampımızın devamı için burada bulunuyoruz. Günün sonuna yaklaşırken şöyle güzel bir değerlendirmesini alsam senden. Öncelikle kim olduğunu ben zaten söyledim ama hangi görevle buradasın, günü nasıl değerlendiriyorsun?
Ben Fribourg Alevi Kültür Merkezi'nde muhasebe işlerine bakıyorum. Kampa ilk katılışım. Gerçekten kamp sürecini dünle bugün değerlendirdiğimiz zaman çok güzel, kendimde bulamadığım, kendimdeki eksiklerin çoğunu diyebilirim, tamamladım. Gerçekten her zaman katılınması gereken bir kamp, yönetici kadrolarını, insanlara neler verebileceğini, insanlardaki ön yargıları, işte bölgesel ayrımlarda önümüze çıkan sorunları. Çünkü yaşadığımız süreç içerisinde hepimizin toplum olarak değerleri bir, acıları bir. Ondan dolayı o acıya karşı nasıl mücadele edeceğiz? O zulme karşı nasıl mücadele edeceğiz? Onları kafamda çok iyi netleştirmiş durumdayım. Ondan dolayı emeği geçen başta İsviçre Alevi Birlikleri Federasyonu'na ve emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.